Şok'ta bu hafta 13 Ağustos 2024 tarihine kadar geçerli indirimli ürünlerde çok farklı kategorilerde bayağı bir ürün var. Mutfak ürünleri, çeyizlikler, temizlik ve gıda malzemeleri canlı yayında hep birlikte bakalım. Bu ürünler şu an indirimde raflarda mevcut, 13 Ağustos'a kadar bulabilirsiniz. Çelik kevgir 170 lira. Sebze meyve bıçağı var 30 TL. Tel kevgir 12 santim büyüklüğünde 80 TL. Büyük boy badya 40 TL. Kavanoz hunisi 20 TL. Sos tavası 130 lira. Küsuratları yuvarlıyorum. 120 civarında ürün var çünkü. Roto soyucu 3 özellik bir arada 40 TL. Piknik termosu 4,5 litrelik 164 TL. Sipro Mag 1 litrelik 150 TL. Termos piknik çantası 74,50. Termos piknik çantası 96 TL. Bunların ölçüleri değişiyor. Kulplu desenli termos çanta 25 litrelik 224 lira. Termos desenli çanta 20 litrelik 135 TL. Termos var 20 litrelik kutu 450 TL. Buz aküsü 15 TL. Yer sofrası 350 lira. Katlanır masa var, bu da 600 TL. Közmatik 32 santim çapında 90 TL. Kesme tahtası 80 TL. Koltuk örtüsü 170'e 210 santim 160 lira. Visko dolgulu yastık 180 TL. Hoş geldiniz yayınımıza. Destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Beğendiğiniz ürünleri yorumlar kısmında da paylaşın. Banyo paspası 40'a 60 santim yıkanabilme özelliği var 80 TL. Banyo matı 80 TL. Süzgeç, bunların numaraları var. 4 numara 35 santim çapında 160 lira. 3 numarası 32 santim çapında 160 TL. Metaltex'in rendesi her bir tarafında farklı özellikleri var. 200 lira. Plastik rende 50 TL. Kapaksız kavanozlara bakalım şimdi. Mesela bu 1000 cc'lik olan en büyük hacimli olanı 13 lira. Kapaksız kavanozun orta boy olanı var 660 cc. Bu da 12 TL. Tabi bunlara bir de kapak lazım. Kavanoz kapağı var 10'lu 20 TL. Tanesi 2 liraya falan geliyor. Kapaksız kavanozun en küçük boyutlusu 300 cc 10 TL. Cam kavanozlar var. Bunlara daha çok turşu için kullanıyor hanımefendiler. 5 litrelik 110 TL. Büyük boy buzluk var. 15'li 80 TL. Alpina beyaz ankastre set var. Davlumbazı, ocağı, fırını 6000 TL. 2 yıl garantili ve ücretsiz kurulum imkanı mevcut. Düğün yapacaklara duyurulur. Çeyizlik, nişanlık artık neye olursa. 4 parça ahşap servis seti 80 TL. LED'li USB çakmak 130 lira. Bu da değişik bir ürün. Ahşap kaşık 50 TL.
Cam kavanozun 3 litrelik olanı 70 TL. Kapaksız kavanozun 425 cc'lik olanı biraz daha orta boy. 4 boy gördük arkadaşlar. En büyüğü 1000, bir küçüğü 660, onun da küçüğü 425, en ufakları da 300 cc 11 lira. Sarkap kapaklı cam kavanoz 300 ml 12 TL. Uyku tulumu 374 lira. Burada kamp ürünleri de var, mutfak ürünleri de var, gıda var, abur cubur var, temizlik var, çeyizlik var, bir sürü şey var. Kamp sandalyesi 190 TL katlanır. Kamp matı 135 lira. Kamp taburesi 50 TL. Cibinlikli hamak 300 lira. Makine hamak 60 TL. Hamak var taşıma çantalı 210 lira. Kamp hamağı var 300 TL. Katlanır kamp ve piknik masası 524 TL. Orkamp gaz kartuşu 80 lira. Çantalı portatif ocak Orkamp marka 800 lira. Orkamp kamp testeresi 200 TL. Büyük termos 32 litrelik kocaman bir hacmi var tabii 600 lira. Bozi termos 20 litre 450 TL. Bozi termos 10 litrelik bu da 375 TL. Kamp termosu 20 litrelik 560 TL. Dışında kamuflajlı bir kılıfı var. Lüks mangal 50'lik 300 lira. Büyük ızgara teli 52 TL. Lüks mangal var 350 lirayken lüks mangal 40'lık bu da 250 TL. Anadolu Mutfağı esmer pilavlık bulgur 18,50. Yumoş ekstra konsantre yumuşatıcı çeşitleri 100 lira. Lio salamura siyah zeytin yarım kilogramlık 55 TL. Geldik gıda ürünleri temizliklere. Superfresh Pizza King cheddarlı 600 gram 90 TL. Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. Yeni gelen takipçilerimiz de ayrıca kanalımıza hoş geldiniz diyelim. 25 lira ve üzeri alışverişlere bakalım. Şimdi Pınar kahvaltı keyfi tam yağlı tost peyniri 600 gramı kasada 160 liraya geliyor. Yine sineklik tek kanat 50 TL. Rinso sıvı deterjan renkliler için 5 litre 145 TL. 83 yıkama yapılabiliyor bu arada. Mis beyaz peynir keçi ve koyun sütlü 350 gram 90 lira. Plastik kollu plaj sandalyesi 190 TL. Lio çizik yeşil zeytin 70 TL. Boltane ekstra geleneksel çilek vişne reçeli 28 lira. Pınar tam yağlı süzme peynir 140 TL. Sütaş içim tam yağlı kaymaksız yoğurt 1 kilogramlık 40 lira. Solo bambu katkılı tuvalet kağıdı 16'lı 90 TL. Solo dev rulo 75 TL.
Clear Motion yer temizlik havlusu çeşitleri 50 tane var içerisinde, 85 lira. 25 lira üzeri alışverişlerden az önce bir ürün göstermiştik. Şimdi ara ara böyle devam edelim. Mesela Dardanel ton balığı Eko 140 gramlık ikili kutusu 94 liraya geliyor. Lezita, Banvit, Keskinoğlu, Gedik marka, bunlar bölgelere göre markalar değişiklik gösterebilir. 400 gramlık piliç acılı kebaplar 45 lira. Tokka kadın şeffaf ikili toka çeşitleri 60 TL. 25 lira üzeri alışverişlerde Tamek Ice Tea şeftali karpuz çilekli altılı 330 ml kutusu 60 liraya geliyor. Komil ıslak havlunun 90'lı ikili paketi de 40 TL, güzel bir fiyat bence bu. Eti Finger bisküvi yaklaşık 1 kiloluk 900 gram 70 TL. Eti Lifalif yulaf ezmesi 500 gram 35 TL. Kellogg's Coco Pops topları 450 gram 60 lirayken Mis bakraçlık süt tam yağlı 1 litre 32,50. Başka neler var? İçim çeşnili kremalı yemek sosu çeşitleri 26 TL. Deren tiryaki siyah çay 1 kilo 94,50. Nişe parfüm kadınlar için 100 lira. Johnson's bebek şampuanı artı bebek yağı 750 ml artı 200 ml 90 TL. Monamore Diamond Shine Lip Gloss 49 lira. Kotex Ultra Normal 24'lü ya da 16'lı tanesi 70 lira. Lady Speed Stick Roll-On çeşitleri 90 TL. Blendax şampuanlar 500 ml 65 lira. Arkomen Cool Tıraş Kremi 43 TL. Arkomen Klasik Tıraş Jeli 67 lira. Arkomen Tıraş Köpüğü 58 lirayken Silip yüzey temizlik havlusu yüzlü 85 TL. Züber yer fıstıklı granola bar üçlü paketi 50 TL. Çamlıca gazoz 1,5 litre 25 lira. Ülker Dankek Magma 30 lirayken Buono Karadut limonata 3 litre 37,50. Falım çilek karışık meyve aromalı 20 TL. Eti petibör kremalı 30 lira. Eti tartini 23 TL iken Ülker Dankek Rulo pasta muzlu çilekli 32,50. Abur cuburlardan devam ediyoruz. Nescafe Ice Latte Mocha çikolata aromalı kahve karışımı 3 lira. Monster Ultra şekersiz ya da Mango Loco kutu enerji içeceği 30 lira. Doktor Oetker Klasik Frappe ya da fındık aromalı frappe 19 TL. Monamor Lip Balm 35 lira. Lay's fırından 29 lira. Magnum Mini altılı 140 TL. Amigo tuzlu fıstık 200 gram 30 lira. Amigo tuzlu tuzsuz ay çekirdeği 400 gram 43 TL. Bayağı bir ürün var demiştim size. 120 civarı ürün var. Arkomen tıraş kolonyası 75 lira. Gillette Blue 3 Comfort Plus 6+2 240 TL. Eti Pop Cake Mini 30 lira. Ülker Hanım Eller 20 TL. Carmen 3 kat 10'lu 40 TL.
Eker çikolatalı puding var. Bu da değerli dostlar 14 lira. İzlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yazdığınız, bildirimleri açtığınız ve abone olduğunuz için çok teşekkürler. Sonraki yayınlarda yine karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın değerli dostlar. Hoşça kalın. Bu arada izlemediyseniz BİM 16 Ağustos 2024 kataloğu da canlı yayınlar kısmında mevcut, yayınlandı. Mutlaka bir tıklayıp
Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok Market okula dönüş 2024 kırtasiye malzemeleri kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ürünler 14 Ağustos'tan itibaren gelecek marketlere. İlk sırada kız ve erkek çocuklar için okul çantası çeşitleri var, 700 lira. Paraşüt kumaş çantalarda olacak, iki farklı renk seçeneği var, 500 lira. İlkokul çantaları da geliyor lisanslı, 349 lira. A5 defter çeşitlerine bakalım. 40 yaprak olanlar 10 lira. 60 yaprak A5 defterler 13 lira. 80 yaprak A5 defterler var, 17 lira. Mantar panolar da gelecek, 90 lira. Sharpie markör var pastel renklerde, dörtlü paket 124 lira. Figürlü silgili kalemtıraş çeşitleri 50 lira. Rotring markasından ürünler olacak. Sınav seti var, 55 lira. Rotring kırmızı kopya kalemi üçlü paket 35 lira. Tekli jel blister kalem var yine Rotring 50 lira. Resim defteri gelecek spiralli 15 yaprak 25 lira. Yine Rotring'den Tiki serisi ikili sınav silgisi 25 lira. 2B kalem ucu da var, ikili paket 25 lira. Tiki versatil kalem var neon renklerde tekli 54 lira. Yine versatil kalem çeşitleri Visclick serisinden 147 lira. Rotring kırtasiye seti var. 2 neon kalem, silgi ve kalem tıraştan oluşuyor. 45 lira. A4 defterlere bakalım. 72 yaprak spiralli 35 lira. 96 yaprak spiralli A4 defter 45 lira. 120 yaprak spiralli A4 defter var 55 lira. A4 proje defterleri de olacak 80 yaprak ürünler 80 lira. Çift gözlü fermuarlı kalem çantası çeşitleri 70 lira. Faber-Castell ürünleri var. Sulu boya 12'li set 159 lira. Faber-Castell Superfine üçlü kalem ucu 70 lira. Arkadaşlar bu arada sadece gerçek gününde gelecek ürünleri yayınlıyorum sizler için. Takipte kalmayı, indirim vaktine abone olmayı lütfen unutmayın. Otoklik uçlu kalem çeşitleri de Faber-Castell'den 90 lira.
Lüks kırmızı kopya kalemi var. Yine Faber-Castell dörtlü paket 85 lira. Okul seti de olacak. 3 kurşun kalem, 1 kırmızı kopya kalemi, 2 silgi ve uçlar var 93 lira. Karışık desenli kurşun kalem paketi altılı fiyat 100 lira. Faber-Castell Mini Apple kalem tıraş trend renkler 50 lira. Üçlü paket Faber-Castell sınav silgisi 53 lira. İkili beslenme kabı seti var 40 lira. 3 katlı beslenme kutuları gelecek 129 lira. Skyprint markasından A4 fotokopi kağıdı 500'lü paket 99,90. Tuval de gelecek arkadaşlar 85 lira. Flüt çeşitleri farklı renklerde 45 lira. Tavşan figürlü yapışkanlı not kağıdı 15 lira. Eğlenceli yapışkanlı not kağıdı da var 50 lira. A4 okul defterleri olacak 40 yaprak ürünler 20 lira. 60 yaprak A4 okul defterleri, bunlar spiralsiz olanlar 23 lira. 80 yaprak A4 defter çeşitleri 33 lira. Karton kapak 80 yaprak A4 okul defteri 30 lira. Lisanslı beslenme ve anaokulu çantası çeşitleri 199 lira. Yine lisanslı beslenme çantaları 110 lira. Desenli sırt çantaları gelecek 449 lira. Mataralar var 850 mililitre 200 lira. Mavi metal kamyon kalem kutusu 2 katlı 129 lira. Mor ya da yeşil renk seçenekleriyle sırt çantaları var 449 lira. Spor sırt çantaları da olacak 279 lira. Geyik figürlü matara çeşitleri 100 lira. Pipetli sporcu mataralar 1 litre 149 lira. A4 defterler var yine tel dikişli 100 yaprak 40 lira. Sert kapak deri defter 80 yaprak 50 lira. Yine sert kapak 80 yaprak defterler var. Bunlar 13 santime 21 santim 60 lira. 100 yaprak defterler 17 santime 24 santim 70 lira. A4 bloknot çeşitleri 100 yaprak 100 lira. A4 bloknotlar 100 yaprak ürünler 100 lira. Not defteri var 50 yaprak 13 lira. A4 müzik defteri 30 yaprak 18 lira. Prit'ten beşli beyaz silgi 40 lira. Prit'ten 12'li mum boya var 80 lira. 12'li keçeli kalem 75 lira. Yine Prit'ten 12'li küçük sulu boya 60 lira. 12'li uzun kuru boya 100 lira. Prit markasından stik yapıştırıcılar 22 gram olan 60 lira. 43 gram yapıştırıcı 80 lira. Lektör marka baskılı çıt çıtlı dosya çeşitleri 10 lira. Sulu boya da var Lektör'den 12'li paket 30 lira. Pastel boya yine Lektör marka 12'li 30 lira. Metal kalemlik çeşitleri 25 lira. Şeffaf dosyalar olacak 50'li paket 33 lira. Ahşap desenli cetvel set dörtlü paket 40 lira.
Pensan marka 8'li silgi 55 lira. Zımba setleri de olacak 37 lira. Şekilli silgiler var Lektör'den altılı paket 15 lira. Hazır yapışkanlı defter kitap kabı çeşitleri 12 lira. Ambalaj lastiği de olacak 80 gram 40 lira. Sulu boya fırçası var dörtlü paket 43 lira. Su kabı olacak 2 bölmeli 22 lira. Oyun hamuru Faber-Castell dörtlü paket 179 lira. 2 bölmeli beslenme kabı var 35 lira. 2 katlı beslenme kabı 65 lira. Lektör'den hazneli kalemtıraş 10 lira. Rulo kap çeşitleri 8 lira. Onlu rulo fon kartonu 53 lira. Dekoratif sticker çeşitleri 30 lira. Edding marka yazı tahtası kalem seti var arkadaşlar. Üçlü paket 80 lira. Lektör'den de tahta kalem seti var. Üçlü paket 20 lira. Evalar olacak onlu paketler 35 lira. Everest marka dijital yazı tahtaları gelecek, 2 yıl garantisi var, 100 lira. Epson markasından da EcoTank çok fonksiyonlu yazıcılar 5300 lira. Asonic'ten Bluetooth kulaklıklar 399 lira. Everest marka kablosuz klavye mouse setler 379 lira. Yine Everest'ten kablosuz mouse tek 139 lira. Baseus'tan wireless kulaklıklar var 499 lira. Tahta silgisi tutacaklı 15 lira. Yazı tahtası da geliyor ayaklı. 110 santim uzunluğunda, fiyatı da 599 lira. Evet arkadaşlar, Şok Market Kırtasiye Ürünleri 2024 bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.